Sınav öncesi kazanım konularıyla tekrar karşınızdayım gençler. Şimdi ekran görüntüsü almanız için bir anlık çekiliyorum. Sonra başlıyorum. Bu ders 10. sınıf konusudur. 10. sınıfın başı Anadolu Selçukluları, Haçlı Seferleri gibi konulardır. Birinci konumuz <clears throat> Malazgirt Zaferi ve sonuçları. Bakın, 1071 Malazgirt Savaşı'ndan önce Türkler Anadolu'ya Azerbaycan yaylasından geliyorlardı fakat yerleşemiyorlardı. Çünkü Bizans ordusunun varlığı buna engel oluyordu. Fakat Malazgirt'te Bizans ordusunun yok edilmesiyle birlikte Türkmenlerin Anadolu'ya kalıcı olarak yerleşmesinin önü açıldı. Malazgirt'ten sonra Büyük Selçuklu Devleti'nin emrindeki komutanlar Anadolu'nun fethiyle görevlendirildi. Onlara fetihler yapmaları, bulundukları, aldıkları yerlerde devlet kurmaları, kurdukları devletin de Büyük Selçuklu'ya vassal olarak bağlanmaları istendi. Bu şekilde Danişment, Mengücek, Artuk, Saltuk beylikleri kuruldu. Yerlerini daha önce söylemiştim. Bu şekilde kurulan bir devlet daha vardı işte. Türkiye Selçuklu Devleti. Türkiye Selçukluları şu şekilde kuruldu. 1075'te Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah, hanedan üyesi Süleyman Şah'tan çekindiği için taht kavgası yapar diye onu merkezden uzaklaştırmak istedi. Anadolu'nun fethiyle görevlendirdi. 1075'te Selçuklu'nun emriyle Anadolu'ya gelen Süleyman Şah, İznik merkez olmak üzere Bizans sınırında bugünkü Türkiye Selçuklu Devleti'ni kurdu. Bağımsız olmasına rağmen Büyük Selçuklu Devleti'nin emrindeydi. Yani vassal devlet statüsündeydi. 1075-1086 arasında Süleyman Şah yönetti. 1086'da Süleyman Şah savaşta öldü. 1086-1092 arası taht boş kaldı. Türkiye Selçuklularındaki bu döneme Fetret Devri denir. 1092'de İran'dan kaçan, yani Melikşah'ın ölümüyle esaretten kurtulan Kılıç Arslan, Süleyman Şah'ın oğlu tekrar Anadolu'ya geldi. Tahta çıktı ve devleti yeniden kurmuş oldu. Bu yönüyle ikinci kurucusu sayılır Anadolu Selçuklu ya da Türkiye Selçuklu Devleti'nin. 1092'de tahta geçen Kılıç Arslan tam devleti toparladım derken bu sefer Haçlı Seferleri ortaya çıktı. Haçlı Seferlerinin detayını vermeyeceğim şimdi, burada vereceğim. Şöyle bilin. Türkiye Selçukluları için 1100 ile 1200 arası dönem sıkıntılı dönemdir. Neden? Haçlılar ilk 3 seferde Anadolu üzerinden Kudüs'e ulaşmaya çalışmışlardır ve Türkiye Selçukluları bunlarla mücadele ederken sıkıntı yaşamıştır. Nasıl sıkıntı? Başkent İznik'i ve Batı Anadolu'daki topraklarını Haçlılara kaybetmişler. Haçlılar da bu toprakları Bizans'a vermişlerdir. Gelelim Miryakefalon kazanımına. 1176'da 2. Kılıç Arslan döneminde Bizans Türkleri Anadolu'dan atmak için son hamlesini yaptı. Son umuduydu. Eğer burada başarılı olamazsa artık Türkleri Anadolu'dan atma umudu kalmayacaktı. Nitekim başarısız oldu ve Miryakefalon'un anlamı şudur. Türkiye Selçukluları zamanında Bizans yenilgiye uğratılarak Anadolu'nun Türk yurdu olarak kalacağı kesinleşmiştir denir.
Yükselme nedenlerine geçiyorum. 1200 ile 1243 arası Türkiye Selçuklularında yükselme dönemidir. En güçlü olunan dönem. Sebebi Anadolu'yu uluslararası ticaretin merkezi haline getirmeleridir. Nasıl yaptılar bunu? Bir defa bir yerde barış olmazsa ticaret gelişmez. Huzur ortamı gerekiyor. Önce Anadolu'da barışı sağladılar. Sonra kervansaraylar yaptılar. Tüccarlara konfor sağladılar. Üçüncüsü, kervanlar eğer saldırıya uğrarsa Selçuklu topraklarında o saldırının tazminatı karşılanacaktı. Yani bir çeşit kasko veya sigorta uygulaması diyebilirsiniz. Sonra Alanya ve Sinop'ta uluslararası limanlar yaptılar ve Sudak Seferi. Sudak Seferi Kırım'dadır. Dolayısıyla Kırım'daki bir yeri almak için donanmayla Karadeniz'e geçmeniz gerekir. Bu ne demek? Bir, alırsanız Karadeniz ticaretinde etkinliğiniz artar. İki, Sudak Seferi'ni yapmak için donanma gücünüzün yeterli olması gerekir. Güçlü bir donanmaya sahip olduğunu bilmeniz gerekiyor. Yassıçimen'e gelelim. Biliyorsunuz 1100 gibi diyelim. 1100'de Büyük Selçuklu Devleti'nden ayrılan devletlerden birisi de Harzemşahlar'dı. Harzemşahlar bugünkü Hazar Denizi ile Aral Gölü arasında kalan bölgenin adıdır. Orada kurulmuş Türk devletidir. Bir de Moğollara geçelim. Moğollar 1207'de bir kurultay yaptılar. Moğol beyleri Temuçin'i tek hükümdar olarak tahta çıkardılar. Temuçin Cengiz Han unvanını aldı. Yani 1207'de Moğol İmparatorluğu kuruldu. Daha önce Moğol İmparatorluğu sakın düşünmeyin. Yani Moğollar eşittir 1200'den sonra. Moğollar sonra batı yönünde istila hareketine giriştiler. Yani Orta Asya'dan batıya doğru. Önce Maveraünnehir civarına, sonra Anadolu'ya gelecekler. Bu gelişleri sırasında katliamlar yaptılar. Buna tarihte Moğol istilası denir. Moğol istilası Orta Asya'dan Anadolu'ya doğru geldiği için, katliam da yaptıkları için önlerine gelen topluluklar da kaçmak zorunda kaldılar. Kim bu toplulukta Orta Asya'daki? Türklerdi. Dolayısıyla 13. yüzyılın başında Anadolu yönünde Türk göçlerinin artmasının ve Anadolu'nun Türkleşmesinin sebebi olarak Moğol istilasını düşünmelisiniz. Moğollar 1230'lara doğru 28-29 gibi Harzemşah devletini yıktılar, uzatmayın. Harzemşah hükümdarı Celaleddin bölgesinden çıktı. O askerini aldı, Anadolu sınırına geldi. O sırada Anadolu sınırlarında tek bir devlet vardı Anadolu'da. Yani Bizans'ın batıdaki toprağını saymıyorum. Türkiye Selçuklu Devleti. Şimdi Harzemşah şunu düşünüyor. Anadolu'ya gireyim askerimle, Anadolu'yu fethedeyim, burada ben devlet kurayım. Tabii Anadolu Selçuklu izin vermedi. Aralarında Yassıçimen Savaşı oldu. Yassıçimen 1230 tarihlidir. Bu savaşın sonucunda Harzemşahlar Devleti yıkıldı. Bu savaşın önemi şöyle geçer. Harzemşahların yıkılması değil. Eğer der tarihçiler ya da bizim kazanım şöyle diyor. Yassıçimen Savaşı'nda iki Türk devleti mücadele etmeyip güçlerini birleştirselerdi 1243'te Moğollar Anadolu'ya gelemezdi. Sonuç, Yassıçimen Savaşı Anadolu'da Moğol istilasına ortam hazırlamıştır demektir. Geliyorum Köse Dağı Savaşı'na. Burada bir kazanım unuttum ben. Gerçi kitapta geçmiyor ama şöyle ekliyorum araya. Babai İsyanı.
Moğollar 1241 gibi Anadolu sınırına geldiler. Fakat Anadolu Selçuklu'nun gücünden korktukları için girmekte cesaret edemediler. Ama 1241'de bir Türkmen ayaklanması olan Babai isyanı, Baba İshak olarak da geçer, çıkınca Türkmenlerin bu basit isyanını Türkiye Selçuklu Devleti bastırmakta zorlandı. Moğollar şunu gördü. Demek ki Anadolu Selçuklu zayıf. 1243'te Anadolu'ya girdiler Köse Dağı Savaşı'yla. Bu da şu demek, Babai isyanı da tıpkı Yassıçemen Savaşı gibi Anadolu'ya Moğol istilasını davet eden bir ortam hazırlar. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra önce Anadolu'nun büyük kısmında tek bir devlet vardı. Türkiye Selçukluları. Moğollar bu savaşı kazandıktan sonra Türkiye Selçuklu Konya'dan ibaret kaldı. Anadolu'nun doğusunda Moğollar egemen oldu. Anadolu'nun batısında da Türkiye Selçuklularına bağlı uç beyleri bağımsızlıklarını ilan ettiler ve beylik kurdular. Yani 1243 Köse Dağı Savaşı Anadolu'da ikinci beylikler döneminin başlamasına ortam hazırlar. Birinci beylik dönemi Malazgirt Zaferi'dir. Danişment, Mengücek, Artuk, Saltuk ve Selçuklu'ya bağlı olmayan Çaka Beyliği. Burada ise Osmanlı, Germiyan, Karaman, Candar, Kadı Burhanettin gibi bir sürü beylik. Yani hangisinin hangisinden sonra kurulduğuna ve yüzyılına bakın. Malazgirt 11. yüzyıl, Köse Dağı 13. yüzyıl ve Moğol istilası nedeniyle siyasi birlik bozuldu. Moğol istilası oldu. Moğol istilası şu demek, sadece siyasi birliği bozmuyor. Aynı zamanda barış ortamını da ortadan kaldırdığı için Anadolu ticaret merkezi olmaktan çıkıyor. Dolayısıyla 13. yüzyılın ikinci yarısında Köse Dağı'dan sonra Anadolu'da ekonomik hayatın canlılığını kaybetmesinin sebebi Köse Dağı Savaşı'dır. Ahilik 1204 yılında Orta Asya'dan bir deri esnafı Anadolu'ya geldi. Önce Kayseri sonra Kırşehir'e gitti. Deri esnafını örgütledi. Adı Ahi Evran'dı. Dolayısıyla ahilik 1200'lü yıllarda yani 13. yüzyılda Türkiye Selçukluları döneminde ortaya çıkmıştır. Esnaf teşkilatıdır. Sadece Müslümanlar girebildiği için Osmanlı Devleti çok uluslu yapıda ahilikten faydalanmadı. Müslüman olmayanları da alabileceği lonca teşkilatını benimsedi. Ahilik sadece esnaf teşkilatı olarak görülmesin, toplumsal dayanışma, eğitim gibi işlere de önem verdiği için toplumda itibarları yüksektir. Toplumda bunların şeyhlerinin sözü dinlenir. Bu şeyhlerde Osmanlı ile akrabalıklarından dolayı, Osmanlı'nın gaza yapmasından dolayı Osmanlı'ya destek vermişlerdi. Yani ahilerin desteği Osmanlı'ya bu şekilde faydalı oldu. Alimler Ahmet Yesevi, Mevlana ve Yunus Emre'nin bu yüzyılda olduğunu, tasavvufla alakaları olduğunu bilmeniz gerekiyor kazanım. Son olarak Elbistan Savaşı 1277'de Anadolu'daki beyler Moğol hükümdarı Baybars'ı Anadolu'ya çağırdı. Amaç Moğolları gel yen biz de yardım edelim, Moğol zulmünden kurtulalım. Fakat Baybars gelip Moğolları Elbistan Savaşı'nda yenmesine rağmen Türkmen beyliklerinden beklediği desteği alamayınca kızdı gitti. Moğollar da Memlükleri başına sardıkları için Anadolu'daki beylikler ve halk üzerinde zulmü arttırdılar. Sonuç 1277 Elbistan Savaşı Anadolu'da Moğol zulmünün artması demektir. 1308'de de son Selçuklu hükümdarı Cimri Mesud'un öldürülmesiyle birlikte Türkiye Selçukluları sona erer. Bu arada Moğolların 1256'dan itibaren İlhanlı adını aldığını da unutmayın. Haçlı seferleri 1096 ile 1270 arasında Kudüs'ü almak için yapılmıştır. Kudüs dini sebeptir. Ayrıca Doğu'nun zenginlikleri ekonomik sebeptir. Derebeylerinin Doğu'da toprak kaybetme isteği siyasi sebep gibi düşünebilirsiniz ve İstanbul üzerindeki Türk baskısı ve Bizans'ı kurtarma çabası da gene siyasi sebep. Bu amaçla 8 tane sefer yaptılar. İlk 4'ü Anadolu üzerinden oldu. Son 4'ü 5, 6, 7, 8 deniz üzerinden. Anadolu'dan ilki geldi. Kudüs'e ulaştı. Kudüs'ü aldı. Sonra Kudüs'teki Haçlılara yardım etmek için ikinci sefer düzenlendi. Başarısız oldu. Üçüncü seferin sebebi çok önemli. 1170'te Mısır'da Fatimilerin yerine kurulan Türk devleti Eyyubiler 1187 Hıttin Savaşı'nda Kudüs'ü alınca 3. Haçlı Seferi düzenlendi. Bakın Eyyubi tarihini bilmenize gerek yok. Eyyubilerin Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü alması ve Haçlılara 3. seferi düzenletmesi önemli kazanımdır. 4. sefer 1204'teydi, tarihiyle bilin. İstanbul'a geldi Haçlılar. İstanbul'da dinlenip Kudüs'e gideceklerdi fakat fikir değiştirdiler. Bizans'ı ve İstanbul'u istila ettiler. İstanbul'u yağmaladılar. Ortodokslara kötü davrandılar. Ondan sonra Bizans'a son verip İstanbul'da Latin Krallığı kurdular. İşte bu Katolik Ortodoks ayrımı resmen daha önce 1044'te olmuştu. Kesinleşti. Düşmanlıklarının asıl sebebi budur işte. Bundan sonra birbirinden nefret ederler. Önemli olan sonuçtur. Sonuçlar 1. Doğu'nun zenginliklerini Avrupa'ya taşımaya karar verdi Avrupalar. Bu taşıma işi Akdeniz'den oldu. Sonuç Akdeniz ticareti canlandı. Bu ticaretten pay alan Venedik ve Ceneviz güçlendi ekonomik açıdan. İkincisi, Haçlılar Anadolu'da toprakları Türkiye Selçuklularından alınca Türkiye Selçuklu Batı'yı kaybetti, İznik'i kaybetti. Dolayısıyla Batı'da Türk ilerleyişi durdu. İznik'i kaybeden Selçuklular başkenti Konya'ya taşımak zorunda kaldı. Akdeniz limanlarının önem kazandığında anlarsınız Akdeniz ticaretinden. Sonra feodalite sistemi yıkıldı değil, yıkılış sürecine girdi. Neden? <clears throat> Feodalite sisteminde <clears throat> temel direk derebeyleridir. Derebeyleri bu savaşta ya öldü ya da varlıklarını kaybettiler. Bu yüzden temel direği zayıflayan feodalite sistemi yıkılış sürecine girdi. Bir. İkincisi, feodaliteyi etkileyen Barut bu savaş sırasında öğrenildi. Müslümanlardan öğrendiler, Avrupa'da geliştirdiler, ateşli silahta kullandılar, topta kullandılar, sur yıkacak topta kullandılar. Sur yıkacak topu yapan krallar derebeylerini ortadan kaldırdılar, bütün ülkeye egemen oldular. Böylece merkezi krallık kuruldu. Yani merkezi krallıkların kurulmasında ve feodalitenin yıkılmasında barut etkilidir. O zaman barut eşittir Avrupa'da siyasi rejimin değişmesine sebep olur. Sonra matbaa ve kağıdı öğrendiler Müslümanlardan. Bu sayede Rönesans'ı gerçekleştirdiler. Rönesans'ta etkisi var. Pusulayı öğrendiler, pusulayı geliştirdiler. Coğrafi keşiflerde kullandılar. Haçlı Seferleri de bu kadar.